Bu arkamda gördüğünüz yer Yatağan termik santraline yakıt, yani fosil yakıt, yani kömür sağlayan bir çukur. Bana göre burası cehennem çukuru. Ve gördüğünüz gibi doğa inanılmaz şekilde tahrip edilmiş. Bir şaman atasözü der ki, yeryüzüne merhamet göstermeyen gökyüzünden merhamet beklemesin.
Bu termik santralin 1982'den 2020 yılına kadar toplamda 35 bin insanın erken ölümüne yol açtığı hesaplanıyor. Buradaki yıkım sadece insan hayatı kayıplarıyla değil, aynı zamanda bölgenin yeraltı sularıyla, tarımına verdiği zararlarla, çok ciddi bir şekilde insanların göç etmesi nedeniyle yaşattığı sosyoekonomik yıkımla da dile getirilmeli. Bölgede bu madenler yüzünden ortadan kaldırılmış 10'a yakın köy var. Sadece Muğla ilinden bahsediyoruz. Kömür sahaları, lignit sahaları yüzünden ortadan kaldırılmış 10'a yakın köy var. Ve artık kömürün gölgesinde, tozunda yaşamak istemediğimizi söylüyoruz.
Şu anda çok ilginç bir noktadayız. Bir tarafımız maden. Öyle bir maden ki uçsuz bucaksız. Yıllardır, 40 senedir çalışan Yatağan Termik Santral'in madeni. Bir tarafımız zeytinlik. Arasında 15 metre var. Ya var ya yok. Bu zeytinlik ise bir kadına ait. 70 küsur yaşında bir hanıma. Adı Tayyibe. Tayyibe teyze burada bu zeytinliğin sahibi olarak madene zeytinliğini vermiyor. Ve yıllardır onlara karşı direniyor.
Bu zeytinlik babamdan, dedemden, babamdan kalan bir zeytinlik. Bu gördüğünüz zeytinlik. Burası babam öldükten sonra bizlere kaldı, miras kaldı. 9 seneden beri mücadele ediyor. Cumhurbaşkanından tutuyor bütün milletvekillerini gece gündüz destanlar gibi mektuplar yazıp her taraflara mektup yazdım. Hani derdimi söyletmek için. Marmaris, Bodrum, Milas her taraflara çevrecilerle haşır naşır oldum. Çağırdıklar bütün toplantılara gittim. Derdimi anlattım bütün toplantılarda. Herkes derdimi dinlediler. Bu çevreciler zaten o zaman beni tanıdılar zaten. Kendimi gidip derdimi söylemeyince derdini söylemeyen derman bulur mu? Ve bütün davaları açtık. Bizim bu Turgut'un geçim kaynakları, tütün tarlaları Türkiye'nin tütüncülüğü kotu verince kadar tütüncülüğü öldürdüler Türkiye'de. Öldürmedik şey kalmadı Türkiye'de her şey. Elimizde bir zeytinliklerimiz kaldı.
Onlar da göz diktiler. Patron ne edip ne edip senin elinden alacağım bu araziyi Tayyip Hanım dedi. Başımızda bekle dedi. Nasıl alayım sen dedim ben. 3573 sayılı kanunu göre zeytin kanunu yok. Zeytinler kamulaştırma yok. Kaç defa torba yasasını koydular Türkiye'de, Ankara'da geçiremediler o 3570'i. Bu zeytinleri suç işleyerek kesip atıyorlar. Maden kanununa göre benim yerim babam rahmetli duvarı ördüydü arkadaşlar. 60 metre yaklaşmaması lazım. Şimdi 10 metre kalmamış, 15 metre yok. Kaydı bütün bu istinat duvarı olacakmış, toprak dolduracaklarmış. Oraya toprak doldurmalar gerekiyormuş. Biz bunun davalarını açtık, daha da açacağız. Yani benim zeytinlik elinden geldik, altından girip yanından kaydırıp bunu yok etmeye çalışıyorlar. Türkiye'de de şunu deveren adalet diye bir şey yok. Ama ben gene de ona rağmen açtığım davaları kazandım. Ve onlar da tekrar çetini vermişler oradan. Gereken yere ben gereken ne varsa hep birlikte, hepiniz buraya gelmişsiniz benim arazi, hepimiz destek olmak için. Böyle hepimiz birlikteyiz hep beraber. Türkiye'de doğanın bu yeşillikle doğa olmadıktan sonra biz nefes alamıyoruz Turgut'ta. Astımdan, kovdan, kanserin her türlüsü. Cenaz kaldır kaldır cenaze evlen gidi gidi bıktık. Ben de şu anda kanser hastasıyım. Bu mücadele 9 seneden beri uğraşırken ani kısmi felci oldum. Astım bronşitim var. Yani gene de her şeye rağmen hayat dolu bir insanın mücadele devam. Mücadele devam edeceğim.